Şu anda Higgs içinde geçer. Şu andaki tablomuz Higgs'e dayandığı için standart tablomuz, şu andaki her şey bir kütleye sahip. Dedik bu bardak kütleye sahip, işte bilgisayar kütleye sahip, kalem, bunlara parçacıklardan oluşuyor. Fakat bu parçacıklara bu kütlesini veren şey temelde en baştaki o Higgs'le etkileşimle olduğu söyleniyor. O yüzden bu tabloda çok özel bir önemi olan bir parçacık, Higgs parçacığı. Bu bulunursa aslında bir sorun yok. Yani niye? Çünkü zaten standart tabloda duruyor orada. Biz yani zaten var olduğu tahmin edilen bir şeyi bulmuş olacağız. Bulunmazsa fizik açısından tabii daha sıkıntılı bir dönem olacak. Daha belki enteresan bir şeyler ortaya çıkacak. Çünkü genel kabul aşağı yukarı fizikçilerin çoğunun ortak kabul Higgs'in olduğu yöndedir. Ender olarak Higgs'siz bazı tabloyu açıklama girişimleri olmuştur. Mesela işte vakum ortamından kütleyi alıyorlar farklı şeklinde bir teoriler ortaya atanlar olmuştur ama bunlar genel kabul görmemiştir. Bunun ispat edilmesi sadece genel beklentinin tatmin edilmesidir.
Yani o zaman şimdiye kadarki ortaya konan bilimsel çalışmaların aslında doğru yolda olduğunu gösterecek eğer var ise.
Evet.
Yoksa başka şeyler, başka yollar arayacaklar ya da açıklamaya çalışacaklar. Peki tam manasıyla açıklamak istedikleri şey hani hep Big Bang filan da bu işin içine katılıyor ya. Yani evrene dair çok temel bir sorunun yanıtı mıdır bu?
İşte evrene dair kütle niye, cisimlerin niye kütlesi var sorusunun yanıtı aslında. Yani evrenin direkt zamanda başlangıcıyla ilgili çok alakalı da bir şey değil aslında Higgs bozonu. Yani cisimlerin niye kütleye sahip olduklarını açıklamaya çalışıyor. Ama tabii bu Higgs bozonu olmayan teorilerimiz de mevcut. Yani aslında bu deney şuna karar verecek. Higgs bozonu içeren teoriler doğru mu? Yoksa bu teoriler yanlış mı?
Peki en temel varoluşa o zaman bir anlamda cevap verecek değil mi? Yani niye kütle sahibi oldular?
Şöyle diyeyim, fizikteki en temel sorulardan birine cevap verilecek ama istiyorsanız yani tabii bazı yanlış anlaşılmalar oluyor. Yani bu bulununca fizik artık bitecek, standart tablo işte ortaya konacak, bitecek. Bir kere yani fizikte yani zaten felsefeyle ilgili, biyolojiyle ilgili birçok soru var bilimde cevaplanması gereken ama fiziğin içinde de daha cevaplanması gereken çok çok temel sorular var. İstiyorsanız bunlara kısaca değineyim. Yani bu Higgs bulunsa da. Birincisi bizim mikrofizikle makrofizik arasında bir uyumumuz yok. Yani şu anda makrofizik, yani şu anda bizim büyüklüğümüzde veya bizden daha büyük gezegenlerle ilgili yapıları açıklayan fiziğimiz, işte Newton'un mekaniğiyle de biz bunları anlayabiliriz. Çok hızlı hareket etmiyorlarsa veyahut da işte Einstein'dır daha temel olan burada. Bu bizim makrofiziği anlamamıza yardımcı oluyor. Mikrofizik anlamaya da bize yardımcı eden teorimiz kuantum teorisi. Bunlar arasında bir uyumumuz yok.
Bunun bulunmasından sonra hala bu sorun devam ediyor. İkincisi kısaca sayayım, istediğinizi sonra açabiliriz. İşte karanlık madde denen bir olay var mesela. Bu sorun yani Higgs parçacığı bulunsa da bununla ilgili sorunlar bitmiş olmayacak. Üç, çekim gücü açıklanamıyor. Çekim gücünün nasıl olduğu. İşte kuantum mekaniği açısından onu bir parçacık işte taşıdığı zannediyor ama o yani parçacık ortada yok, bir parçacık onu taşıyorsa. Yani genel görecelikle kuantumun birleşmesi gibi bir sorun var. Başlangıçta mesela parçacık anti parçacık simetriği vardı. Tamam, bir parçacık kütlesini kazandırdı ama protonla antiprotonlar birbirine karşı karşıya geldi, birbirlerini yok ediyorlar. Nötronla antinötron yok ediyor birbirine karşı geldi. Elektronla pozitron yan yana geldi mi yok ediyor. Normalde de bunların eşit sayıda ortaya çıkmasını bekliyoruz evrenin başlangıcı. Yani ne oldu, nasıl oldu da protonlar antiprotondan, nötronlar antinötrondan, elektronlar pozitrondan fazla çıktı? Çünkü bizim şu anda muhabbet etmemiz, bu bardağın burada olması, bu televizyon programının yapılması, bütün bu süreçlerin hepsi başlangıçta bütün bu saydığımız şeylerin var olmasına bağlı. Baştan kütle kazanılacaktır ki biz bugün oturup bu programı yapabilelim. Başlangıçta protonlar antiprotondan fazla olacaktır. Elektron antielektrondan, nötron yani her biri, yani bunlardan herhangi biri bir iki tanesi değil. Bütün bu süreçlerin hepsi olacaktır ki biz bugün burada olalım. İnsan olarak var olalım, diğer canlılar var olsun. Bu aslında insanların ve canlıların var olması için, hatta gezegenlerin de var olması için yüzlerce, binlerce bir zincirin halkaları gibi olmazsa olmaz şartlar var. Bunların hepsi bu olmazsa olmaz şartları oluşturuyorlar. Ve bunların içinde bir kısmında işte böyle çözemediğimiz bazı şeyler var. Çözebildiğimiz muhteşemliğine karşısında büyüleneceğimiz bazı noktalar var. Çözemeyip bu nasıl oldu diye enteresanlığına karşı hayret edip hala onun sorusunu merak ettiğimiz şeyler var. İşte bu simetrinin olmayan durumun nasıl çıktığı gibi.
Hı hı.
Yani bu Higgs bulunduğunda da mesela demin bahsettiğim sorular hala kalacak.
Peki.